Öncelikle burada bir kas gücü kaybı söz konusu. Kas gücü kaybını yalnız şöyle nitelendirmek lazım. Diğer felç türlerinden ayırt edecek olursak. Burada farklı sinirler farklı dallara uyarı veriyor. Farklı kaslara uyarı veriyor. Mesela kolunu 90 dereceye kadar kaldırmak için bir kas çalışırken 90 dereceden sonraki kolun kaldırılmasında farklı bir kas devreye giriyor. O yüzden de burada hangi kasın hangi hareket esnasında devreye girdiğini iyi bilmek ve buna göre bir program çizmek önemli. Burada eğer eklem hareket açıklığını erken dönemden itibaren korumazsanız eklemde kısıtlılıklar, kürek kemiği dediğimiz skapulada kanatlaşma, kol fonksiyonlarında yetersizlik, asimetri, postür bozukluğu, hatta daha ileri düzeylerde o kolu reddetmeye bağlı olarak erken fizyoterapiye başlamayan çocuklarda gördüğümüz skolyoz gibi asimetrik postürler meydana gelebilmekte. Bunları önlemek için erken dönemde çocuğun sadece kol hareketleri değil, çocuğun genel olarak bütün postürünü ve motor gelişim basamaklarını desteklememiz gerekiyor. Bu nedenle de hem motor gelişim basamaklarını destekleyecek hem de çocuğun simetrik postürünü koruyacak, ileride gelişebilecek problemleri önleyecek şekilde egzersiz programı, özel bantlama teknikleri, ortez, gece splintleri kullanımı gibi farklı tekniklerle izlemek gerekiyor. Genellikle doğumsal brakial pleksus yaralanmalı bebekleri ilk başta bu bir doğum travması olduğu için çocuk nörologlarının da görmesi bekleniyor. Nörolojik eşlik eden bir problem var mı diye. Lütfen bu konuda dikkatli olunuz. Eğer bebeğiniz çok zor bir doğumdan çıkmışsa, hipoksik kalmışsa, oksijensiz kalmışsa bir çocuk nörolojisi uzmanının görmesini sağlayınız. Daha sonrasında ise el cerrahisi uzmanları ile birlikte fizyoterapistler birlikte takip ediyoruz. Yaş ilerledikçe de ergoterapist dediğimiz meslektaşlarımızla günlük yaşam becerileri, daha ileride ağır etkilenimli çocuklarda meslek seçimine yönlendirme gibi çocuğun hem günlük yaşamını kolaylaştırıcı hem fonksiyonunu arttırıcı adaptasyonlar ve terapi yaklaşımlarını uyguluyoruz.